Benim yurduma. Lay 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 lay. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte dünyaya gel. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni öylesine. Arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Olmasan da yanımda, olmasak da birlikte. Hiç istemesen bile. Eş arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Çiftliği var, çiftliğinde kuzuları var. Diye bağırır.
Billahi çıktı büyük ikramiye.
Ah, bak bu güzel habere senden daha çok sevindim.
Verdiğim para boşa gitmesin diye ayranı son damlasına kadar içiyorum. Olsun tamam. Tamam anladık ama bugün hep beraber yine çarşıya çıkacağız Hacı Cavcav.
Aa, ben burada yalnızım zannediyordum. Burada bir sürü çocuk varmış. Oo, bugün dünden daha güçlüyüz. Çünkü artı bir fazlayız. Çocuklar nasılsınız, iyi misiniz? Oo, görüyorum hepiniz çok iyisiniz. Ama benim en yakın arkadaşım Karagöz yok şu anda. Çağırayım gelsin mi? Tamam o zaman çağırıyorum. Aman yar bana bir eğlence. Karagöz'üm gelse de başlasa gülmece.
Oy oy oy. Aman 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 aman. Of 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 of. Of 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 of.
Oo, işte bizim Karagöz. Gel Karagöz'üm gel. Hoş geldin. Nasılsın?
Burnun kapıya kısılsın.
Karagöz'üm seni yorgun görüyorum. Dedim Karagöz'üm, kepaze dedim. Yani almadığın bilete nasıl para çıkıyor peki?
Yine Ali Baba'nın Ali.
Bir sevda, bilecek bir tutku bu.